Merhabalar. Sizleri ünlü nörobilimci yazar Deniz Egece'nin kitaplarıyla nasıl kalıcı olarak zayıflayabileceğiniz hakkında bilinçlendirmek istiyorum. Elbette kitapların yaprakları sizi zayıflatamayacak. Kitaplardaki bilgiler bilinçaltınızda kilolu olmanıza sebep olan kodların değişmesine neden olacaktır. Kitaplarda hangi bilgilerin kilo alımına neden olduğu ve hangi inanışların kilo verdireceği, zayıflığın nasıl kalıcı hale geleceği konusunu anlatan içerikler mevcuttur. İlaçlar, ameliyatlar, bitki çayları, yasaklar ve diyet gibi metotlar bilinçaltınızdaki bilgileri asla değiştiremez. Kişinin kendini eğitimle değiştirmesi dışında hiçbir metot kalıcı zayıflamaya neden olamaz. Bilinçaltınızın değişmesi okuyarak, işiterek, izleyerek, öğrenerek ve inanarak mümkün olur. Deniz Egece'nin kitapları bilimsel olup kilo vermeye dair sır ve püf noktaları, kalıcı nasıl zayıflayacağınızı, zayıflama ve sonrası adaptasyon sürecini, bilinçaltında inanılan bilgileri nasıl değiştirebileceğimizi ve yeni edineceğimiz günlük davranış alışkanlıklarımızı nasıl kalıcı hale getirebileceğimizi içerir. Bu kitaplar sadece bilinçlendirmez, aynı zamanda bilgilerin nasıl inanca dönüştürülebileceğini öğretir. Aklınızda kalsın, her şey beyinde başlar ve beyinde biter.